Dur.
Namık dayı geldi ana.
Sağ ol komşum, bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Unut Seher bacım. Borcumu ödüyorum sana. 5 yıl önce oğlumu tren altında kalmaktan kurtarmıştın. Kendimi hep borçlu saydım sana. Şimdi ise ödüyorum. Helal et.
Helal olsun. Ne? Ne? Hadi. Hadi tosunum, bir gayretçik daha, hadi! Hadi! Nazlı, atın başını çek! Çek! Çek, çek!
Çek, çek! Dur! Dur atı! Hadi, atla arabaya! Hadi! De!
Öyle mi buldunuz?
Evet, hiçbir şeye dokunmadık, sizi bekledik.
Kurumuş. Sanırım 2 günlük.
Zaten doktor da dün sabah haber verdi. Bana kalırsa tedaviden en az bir gün sonra ihbar etti.
Kaçmaları için zaman tanıdığını mı söylemek istiyorsun?
Benimki sadece bir tahmin. Yanılmış olabilirim.
Anlaşılan araba bulmuşlar.
Bir memur çıkardım, mahallede kimden araba edindiklerini soruşturuyor.
Benim için önemli olan kimden edindikleri değil, ne yana gittiklerinin bilinmesi.
Mahalleli iki gece önce uzaklaşan bir araba sesi duymuş.
Arabayla kaçtıklarına göre kullanabilecekleri bir tek yol var. Gönlünüz rahat olsun. Kimlikleri her yere bildirildi. Yakalanmaları an meselesi.
Siz bana bir cip verin.
Başne.
Ana, gitmiyor! Çabuk Turhan'ı indir! Davran! Kenara çek! Tamam ana! Atı çöz! Eşyaları boşaltıver! Bırak ana!
Yorgun, biraz daldı.
Vah yavrum, vah.
Yarası açılır mı ki?
İnşallah açılmaz. Daha dünya kadar yolumuz var.
Nereye gidiyoruz ana?
Sizin köye. Yaranın kapanmasını bekleyeceğiz.
Orada bulmazlar mı bizi?
Sanmam. Kış daha tam bitmiş sayılmaz. Peşimizi bırakırlar. Saklanabildiğimiz kadar saklanırız. Sonrası Allah kerim.
Gitme. Beni yalnız bırakma.
Yapma, yapma. Ana, ben git içeri dinlen biraz, ben beklerim.
Olmaz yavrum. Alışkın değilsin sen. Ben yıllardır bekledim.
Ama geldi işte artık.
Evet, buna da şükür. Hiç gelmeyebilirdi de. Almanya beni oğulsuz da koyabilirdi.
Ama dediklerine göre çok güzelmiş oraları. Turhan söyledi, elini sıcak sudan soğuk suya vurmaz mısın? Yok yokmuş.
Diyetine? Turhan'ım, Turhanlarımız! Gördün başımıza gelenleri. Kurtaralım diye çırpınıp duruyoruz.
Kurtulacak mı ki?
Kurtulacak. Ölümü çiğnetirim, yine de oğlumu vermem kimselere.
Ben izleri takip edeyim. Sen cibi al, yamacın arkasına gel. Orada buluşuruz.
Baş üstüne efendim. Yaralı için çeki yapmışlar. Çeke çeke götürüyorlar anlaşılan.
Fakat derin izler bırakıyor. Bunu düşünmezler mi hiç?
Başka çareleri yoksa? Yaralıyı sırtlarına vurup taşıyamazlar ki. Nihayet ikisi de kadın.
Gidelim.